Sen kilolusun. Sen kilolusun ya. Kilolusun ya. Bana sen çok haklısın. Sen eziksin. Sen çok kilosusun ya. Hadi yürü.
Zayıflamam gerek.
Gerekmeyek.
Niye bu kadar zorbalıyor ya?
Çünkü eziksin. <laughs> Of, bu kız çalışıyor ya. Zayıflayabilir mi acaba?
Şimdi ben bunu bir yıl boyunca yapacağım.
Yapmayacak.
2, 1. Barfix. Acaba cidden zayıflayabilir miyim?
Zayıflayamazsın. <laughs> Sen hala mı kilolusun? <laughs> Kilolu.
Emin misin?
Evet.
Artık bu sefer benimle dalga geçemeyecek.
Çok zayıflamışsın. Seni tebrik ederim güzel kardeşim.
Daha çok uzun video için kanalıma abone olun.
Abone olun, abone olun, abone olun. Abone olun Azra'ya, abone olun.
Umarım. Hadi biz kaçıyoruz.
Abone olun Azra'ya.
Dur bir dakika.